Sen gözükmüyorsun.
Ha, şunu almamız lazım.
Evet.
Bu iyi. Az daha yaklaştırayım. Gerçi sonuymuş.
Neyse yola çıkınca şey yaparız. Yavaş yavaş yavaş. Çok birden kırma, arabaların arabasına vurursun.
Ha. İyi mi?
Bak sen arkayı gör de. Şu soldan gir şimdi biraz. Burası biraz bozuk ya. Dur araba var şimdi bekle. Giriyor. Sağlı gir böyle sağlı. Evet canım geldik. Gün yaklaştı gitme günü.
Aynen. Sayılı gün çabuk geçiyor.
Evet.
Yani 2, <laughs> 3 günümüz kaldı gerçi. 3 de değil, 2 gibi say.
Evet. Aynen.
Yine böyle geçiyor.
Zaman geçiyor.
Aynen, zaman su gibi akıyor. İşte gurbet olanlar, şey olanlar zaten anlar. Hani insan gidiyor bir tarafın orayı özlüyor, bir tarafın burayı özlüyor. Ama şimdi ben hani evlendim kaç yıl oldu? 23'e gireceğiz. 23 yıllık evliyiz. Şimdi artık hani oraya da alıştım. Çoluk çocuk hani neredeyse insan alışıyor. Ama hani bir tarafında burayı özlüyor. Hani çocukluğunu özlüyorsun. Gelip böyle hasret gideriyoruz. Sonra tekrar dönüyoruz. Ne demişler? Doğduğun yer değil, doyduğun yer. <laughs>
Bir de böyle geldiğin yere sayılı günün olursa çabuk geçiyor, anlamıyorsun.
Çabuk geçiyor. Çok çabuk geçti. Hiçbir şey anlamadık. Bir de şimdi sünnet falan da vardı ya.
Evet.
Bir koşturmaca geçti. Ama yine denize gittik, yaylaya gittik. Yani yapmak istediklerimizi yaptık. Sadece Murat bir dahaki gelişimize inşallah Rize'ye falan hani istiyordu.
Evet.
Trabzon, Rize falan.
Ya Mehmet de olsun istiyorum. Hep birlikte.
Mehmet de evet istiyor ya, onun için şimdi onsuz da gitmek de içimize sinmedi.
Evet. Evet.
O da olsun. Hep birlikte inşallah seneye nasipse izni denk gelirse. Mehmet de iznini burada da <laughs> kullanırsa.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi kız arkadaşı olduğu için izni olunca hani o tarafta değerlendirmeyi istiyor. Biz de hani onsuz gitmek istemedik Rize'ye.
O da heves ediyordu. Ondan sonra bir şey yapmadık.
Evet, o da gitmek istiyor Rize'ye. Nasip. Yani önümüzde işler var bakalım. Rabbim hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Herkes için.
Evet, şimdi dönünce işler bizi bekliyor. Ev temizliği. Zaten herhalde 2 günü mutfağa veriyorum. Banyo duvarlarını falan da hani yapmamıştım. Halıları zaten önce gider gitmez veririm. Halılar yıkamaya gider. Halılar geldikten sonra sil süpür olur. Halılar gelene kadar da mutfak dolabıydı, camlardı, oraydı, buraydı. Evin şöyle bir altı üstüne aynen gelecek.
Altın üstüne getireceksin yani.
Ha, getireceksin. Sen yardım etmeyeceksin yani. Kendini sıyırıyor hemen. <laughs> Getireceksin. Birlikte getireceğiz Allah'ın izniyle. <laughs> Sensiz olmaz. Bugün de Allah'tan şansıma hani hava yağmurlu diyorum ama yol boş. Normalde hani hafta sonu şey olur herhalde, yağmur var diye herkes evinde oturuyor.
Evet.
<laughs> Evet, yaylaya maylaya çıkarlar, kalabalık olur aslında.
Cumartesi aslında millet evde bugün ama kimse bu havaya yaylaya çıkmış vardır.
Aynen bu havaya herkes evinde oturuyor. O açıdan da rahat rahat sürüyorum. Mis gibi. Ama şu ağzımı açmayayım şimdi, ileride trafik oluyormuş. <laughs> Ama şey oluyor, ayağımı şu anda mesela ağrı girmeye başladı. Herhalde ister istemez istemsizce şu anda rahat sürüyorum aslında, direksiyon rahat. Ama ayakta herhalde böyle bir şey var. Sıktığım için inince herhalde ayak <laughs> bir tuhaf olacak, bilmiyorum.
Heyecan yapıyorsun.
Aynen. Yani Karadeniz.
Evet aslında mesela köylere çıktık, denize gittik, yaylaya çıktık. Hava bize müsaade etti.
Evet evet.
Son birkaç gündür yağıyor yani. Yoksa geldiğimizde yağsaydı gezemezdik o kadar.
Ama Kocaeli'ye dönünce özleriz buranın havasını.
Aa, orası öyle.
Çünkü Kocaeli falan İstanbul yanıyor.
Çok sıcakmış.
Aynen, bayağı bir sıcakmış. Biz burada serin serin.
Ya şöyle uyurken rahat uyuyorsun ya.
Aynen, hiç terlemiyorsun.
Serin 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 uyuyorsun.
Ben ilk ehliyeti aldığımda bizde o zaman Skoda araba vardı. Ehliyeti aldığım gibi hiç ara vermeden direkt tek başıma falan hani çıkıyordum. Hatta eltimi alıyordum yanıma. Eltim o zaman hamileydi. Herkes cesaret edemez acemi şoförün yanına binmeyi.
Bir de hamileyken.
Aynen hamile hamile hiç korkmuyordu.
<laughs>
Birlikte biz onunla alıyordum, geziyorduk. Hani böyle acemiliğimi attım. Yanımda hani o da böyle korkmadığı için. Çünkü herkes cesaretli olamıyor. Kayınvalidem falan binince o diyordu sen şurada dur diyordu anneannem falan. Biz diyor şöyle inelim. Bayırda şeyde korkuyorlardı ama eltim korkmuyordu. Onunla birlikte gidiyorduk, geliyorduk. O zaman yani trafiğe falan rahatça çıkıyordum. Hatta kamyonlara kafa tutuyordum, korna çalıyordum, ne yapıyorsunuz falan. Çünkü şu direksiyona oturunca ister istemez böyle bir şey geliyor. Atraksiyon, böyle kızma falan. Onlara böyle kafa tutuyordum. Ne yapıyorsunuz, düzgün sürsenize falan diye.
Sonrasında onu sattık, biraz ara verdik. Ara verince kırmızı Opel'i mi almıştık?
Evet.
Opel'i almıştık. Onda böyle çok sürmedim. Sürmeyince hani o ara verince bende hani öylelikle bir korku oluştu. Ondan sonra çünkü hiç kaza falan yapmadım. Gayet de güzel sürüyordum. O Skoda mesela kara direksiyon derler ya, direksiyonu falan zor dönerdi. Gazı köküne kadar basardım. Bir de benim sürmeyi öğrendiğim yerler bizim evin oraları çekmiştim. Hani bayırın tepesinde böyle sürmeyi öğrendim ben. Hani oralarda gayet iyi de sürüyordum yani kendimce. Ama ara verince bende korku oluştu. İşte ara vermemek gerekiyor. Sık sık alıp sürüp çıkınca trafiğe o korku olmuyor. Ha, arkamda kamyon var. Sen geç, ben yavaşlayayım mı?
Yok yok. Virajda yavaşlama.
O korku o şekilde hani oluştu, oturdu bende. Ama işte sürdükçe sürdükçe inşallah atacağım o korkuyu. Çünkü şey var, araba sürmek özgürlük demek. Yani her işini kendin halledebiliyorsun.
Sağa doğru yanaş biraz geçsin.
Tamam, geç abi.
Trabzonlu.
Ay, evet yani araba sürmek özgürlük demek. Onun için yani o korkuyu atacağım inşallah üstümden. Yine trafiklerde kamyonlara kafa tutacağım.
Hey Allah. Başımı belaya koyacak yine.
<laughs> Aynen. Valla bir kere var ya böyle önümde şey yaptı, el frenini çekip inip böyle kavgaya girecektim yani o derece.
Sen bana bak, sen direksiyona girince herhalde bir şeyler oluyor sana yani.
Aynen, trafik canavarı gibi içinde.
Vay.
Derede hep çamur akıyor.
E şimdi canım sağdan soldan yağmur şeyi.
Yağmur yağdığı için.
Ama öyle bir hava var ki. Şöyle göster.
Ya bir de vitesli olduğu için şimdi bu araba vitesli, otomatik vites olsa sadece dikkatin hani gaz fren oluyor.
O hepten tembellik oluyor ama işte.
Sadece direksiyonda tembellik ama rahatlık ya.
Aa, öyle.
Vitesi o kendi ayarlıyor. Bayırda yedi mi yemedi mi derdi yok.
Aa,
Hani o açıdan rahat yani.
usta şoför manuel araç kullanır.
Değil mi?
Öyle.
<laughs> Zaten manuel kullanıyorduk ama yani o rahatlığını da istiyorum yani.
<laughs> Otomatik de vardı ya bizim.
Evet, otomatik. Onunla ne güzel sürüyordum. Onunla da gelmiştik buraya. Hatta onunla çekim de yapmıştık.
Evet, aynı böyle köye giderken.
Aynen böyle aynen sürüş yapıyordum. O zaman da çekmiştim.
O gün güzel bir havaydı.
Evet. Gedikli, Çamlı, Okçu köyleri.
Okçu.
Okçu da teyzemin köyü.
Sizin köyün girişini geçtik galiba değil mi?
Daha geçtik, o gerideydi. Okçu teyzemin köyü, Zeynep teyzemin. İnşallah seneye geldiğimizde o teyzemin köyüne de çıkarız. Orayı da gösteririm size.
Teyzem de köye güzel bir ev yaptırdılar. Teyzemin oğulları falan. Onların da güzel büyük evleri var köyde. Gidersek inşallah onların köyünü de seneye çekerim. Rabbim nasip ederse. Şimdi sünnet minnet olduğu için fazla şey olmuyor. Vakit.
Şu gördüğünüz dağlardaki her şey fındık.
Evet, fındık bol bol.
Her taraf fındık. Ve çok dik, yamaç.
Yamaç yani burada fındık toplamak
Evet, şöyle dere kenarından gidiyoruz hep.
atraksiyon.
Sağımızda dere kalıyor. Şöyle.
Dere, su sesi ben çok seviyorum. İşte onun için annemlerin köyünü bir başka seviyorum. Anneannemlerle de küçükken hep kalmışım ya. Boğulma tehlikeleri de atlatmışım bol bol. <laughs> Aslında yaramaz bir çocuk da değilmişim ama hep suya düşmüşüm nedense. Bir de anneannem anlatırdı. O anneannemlerin köyünde kalıyorum ya, o zaman 2-3 yaşlarında falandırım. Bir tane Fadime babaanne varmış. O anneannemler hani gidip geliyormuş, beni de çok severmiş. Her gidip geldiğinde bana ya yumurta getirirmiş ya elma ya bir şey getirirmiş. Ben de topluca böyle kilolu bir çocukmuşum. Göbek möbek maşallahım varmış. Hani çok severlermiş beni. O her geldiğinde bir şey getirirmiş. Ben de bir gün şimdi oturuyormuşum kütüğün üstünde, elma yiyormuşum. Anneannem de çıkmış. Kız sen o elmayı nereden buldun demiş. Ben de demişim ki Fadimem verdi, Fadimem. <laughs> Anneannem anlatırdı onu. Allah rahmet eylesin.
Ha.
Mekanları cennet olsun hepsinin inşallah.
Şöyle tepede ev var. Şurada evde
Evet, Karadeniz'de öyle bir tepede bir ev, bir tepede bir ev. Bir de annemlerin köyü düzlük. Babamların köyü böyle aynen tepede.
çok dik.
Daha dik. Yolu da böyle tek şeyli yol. İki araba karşı karşıya geldi mi yani atraksiyon yaşıyorsun. Tek şeritli yol olmuş.
Yok canım, bu yolda çalışma oldu diye bu yola daraltmışlar sadece biraz.
Evet. Ya önceden yetiyordu Giresun'a araba hani şeyi. Çok fazla araba yoktu.
Evet.
Ama şimdi yetersiz yani.
Göç çoğaldı galiba.
Evet. Ya çoğusu da şimdi ne yapıyor? Emekli oluyor, memleketine dönüyor. Mesela dayım da önceden hani İstanbul'daydı.
Evet.
Emekli olunca ne yaptı? Hani İstanbul zaten çekilmiyor. Trafiği de o suydu bu suydu. Dayım döndü, annemler döndü. Yani çoğusu da hani o kafada oluyor. Büyük şehrin hani eziyetini kimse istemiyor.
Evet. Peki. Geldik. Canım istersen şöyle kal, ben geri geri oraya yanaşayım aşkım.
Ha, böyle kalayım ben o zaman.
Hı hı. Sen teşekkür ederim.
Tamam, ben seni buraya kadar getirdim aşkım. Evet, geldik. Dere şu anda daha şeyle, belki sesim gelmiyordur. Şöyle yaklaştırayım kendimi. Dere daha bir coşkulu yağmur yağdığı için. Ama aslında daha da çok akıyordu bu dere. Şu taşları falan göremezdiniz. Sadece şu iri taşları böyle şeyli görürdüm. O kadar coşkun akardı. Evet, şimdi Murat devam ediyor. Ben buraya kadar getirdim. Gerisini Murat halledecek. Yaklaştıracak oraya. Bir iki de park çalışmam lazım arabayla. Hani AVM'lere falan gidip oralarda park çalışmam lazım ki parkı da yaptım mı sıkıntı yok. Böyle normal yerde sürüyorum ama böyle trafiğe akıp girerken böyle korkuyorum. Hani böyle kamyonlarla yana yan gitmeye falan korkuyorum. Evet. Geldik dayımın mekana. Evet, şimdi buradan su alacağız. Normalde o ileride Fat su vardı. Oradan hani hayrat olarak şey yapmıştı. Orayı şey yapmışlar. Hani bu şey suyu da içmeye daha güzel oluyor. Onun için şimdi buradan doldurup gideceğiz. Evet, suyumuzu aldık. Gidiyoruz. Anneanneme dua da okudum. Dayıma, dedeme falan. Bütün ölmüşlerimize oradaki duamı da okudum. Böyle şimdi yola koyulduk. İnsan orada hani mezarları ziyaret edince yakınlarını, sevdiklerini bir hüzünleniyor, duygulanıyor. Hani bayağı bir geçti anneannemin şeyinden ama yine insan böyle bir kötü oluyor. Hani o yaşadığın anılar geliyor aklına, bir hüzünleniyorsun, bir duygulanıyorsun. Onun için sevdiklerinizin kıymetini yaşarken çok çok iyi bilin. Güzel anılar, güzel zamanlar geçirmeye çalışın. Hayat çünkü çok kısa gerçekten. Ummadığımız anda dünyaya gözlerimizi yumuyoruz. Kısa bir süre için geldik, yaşayacağız ve gideceğiz. Evet. Sollayabilirsin abi. <laughs> Ben zaten ağır hasta gideceğim.
Bu
Sen solla abi.
seferlik izin ver gitsin.
Aynen. <laughs> Seneye geldiğimde ben seni sollayacağım.
<laughs>
Öyle yani. Unutmamak lazım ölümü. Ölümün var olduğunu bilip öyle yaşamak lazım.
Ölüm aklımıza gelmiyor ki.
İşte insan hayat kayyasına dalınca unutuyorsun ölümü. Onun için kalp kırmamak lazım. Gönül yıkmamak lazım.
Yapıcı olmak lazım.
Aynen, yapıcı olmak lazım.
Yapıcı olmak lazım. Yoksa hayat dediğin kısa. Güzel anılmak varken kötü anılmamalı insan. Ne iyi insandı dedirtmek de çok önemli. Yoksa bu yerlerin mesela daha öncesi kimlere kimlere ait, hiç kimseye kaldı mı, hiç kimseye kalmadı. Yani ne yer için ne mülk için. Çünkü her şeyin sahibi zaten Yüce Rabbim, Yaradan. Biz sadece geçici, o eşlik ediyor sonra gidiyoruz. Hiçbir şey götüremiyoruz.
Aslında
Bomboş bir şekilde gidiyoruz.
şey gibi aslında biz yazılan bir oyunu oynuyoruz gibi. Tiyatro oyunu. Bir gün perdeler kapanacak.
Aynen.
Öyle gibi yani.
Aynen öyle. Evet, hüzünlendik. Şimdi biraz sonra da güzel şeylerden bahsederiz. Ama olsun, hayatın gerçekleri yani. Taş düşebiliyor, inek çıkabiliyor. <laughs> Burada inek var, ayı yok. Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor. Evet, bizim plaka da Kayseri plakası. Bizi gören Kayseri'li zannediyor.
Kayseri.
<laughs>
<laughs> Kayseri.
Halbuki Kayseri'ye hiç gitmedik ama Kayseriliyiz.
Kayseri.
Arabamız Kayserili. Evet, bir inek tabelası daha. Bol viraj.
Virajda sürmek çok da hoş olur aslında. Böyle bir sağa yatıyorsun, bir sola yatıyorsun ya. Benim hoşuma gidiyor yani.
Hani serbest yol olunca rahat oluyor ama mesela tehlikeli yollarda sıkıntı.
Evet, evet. Evet, gayet tabii. Mesela yaylaya çıktığımız zaman bayağı bir şeydi yani. Çok dik bayır, tehlikeliydi. Ya zaten şey var, eğer yolun acemisiysen çok dikkatli gitmen lazım.
Aynen, hızlı gitmemek gerekir.
Yani öyle.
Viraj zaten sabır.
Ben usta şoförüm de yani hız şey yapayım diye bir şey yok. Temkinli gitmek lazım. Hele ailen arabadaysa daha temkinli olman lazım.
Aynen. Ben de ondan yanayım. Ayağın hani frene bastığı zaman en azından böyle durabilmelisin böyle. Çok bastır bastır Allah. Çok aşırı hıza karşıyım ben.
Evet. Aynen ben.
Varacağın yere biraz geç git ama güvenli bir şekilde git, sağlam bir şekilde git.
Aynen öyle.
Dönünce de sınavım var. 14 Temmuz tam evlilik yıl dönümümüzde Murat sınava girecek. Beni sınava götüreceksin.
Ne az çıktı mı sınav yeri?
Ha hiç bakmadım. Belki çıkmıştır değil mi?
Ne, bir hafta kala çıkıyor. Muhtemelen çıkmış olabilir.
Belki de çıkmıştır. Dur bir eve gidince bakalım da çıkmış mı?
Ya sor.
Genelde Umuttepe'ye veriyor beni sınav yerine ama inşallah
Sor. Olsun. Umuttepe'de olsun.
yani aynen araba var.
Bak.
Hiç sıkıntı olmaz.
Ya araba olmadığı zaman da hiçbir zaman hiçbir sınava hiç geç kalmamışızdır.
Aynen. Erkenden gidiyorduk. Şimdi şu sınava hani geç kalınma meselesi. Bu sınavın saati belli.
Evet.
Önden hazırlıklı olacaksın. Sınav seni beklemez. Sen sınavı bekleyeceksin. Gideceksin erkenden.
Evet. Çünkü bütün sene çalıştığım bir emek boşa gidiyor.
Bekleyeceksin. Aynen. Ben de çok çalıştım aşkım.
<laughs>
<laughs> Ben hiç çalışmadım yani. Öylesine girdim. Bir de bu sene memur alımı yokmuş. Kısmet.
Ya olsun, kendiniz denemiş olacaksın.
Yani. Gerçi öbüründe de mesela güzel puanlar aldım. Öbür girdiğimde de ama başvuruda ben sıkıntı yaşıyorum. Sınava giriyorum, puanı alıyorum. Sonrasında hani başvuru yapmadığım için biraz da böyle açıkta kalıyor.
Hmm,
Hiçbir yere gidip hani yok şurasıdır, burasıdır hani onu bilmediğim için orada tıkanıp kalıyorum. Puanı alıp oturuyorum aşağıya. Yine sözleşmeli öğretmenliğe de başvuracağım. O da Ağustos sonu gibi mi oluyordu? Onu yine bakacağım. Ona yine başvuru yapacağım hem internet üzerinden hem de Milli Eğitim'e gideceğim bizim buradakine. İnşallah nasibimde varsa bu sene nasip olur. Geçen sene yani 2 gün kala yani bana ders programını vereceklerdi. Hangi sınıflara gireceğim, hangi saatlerde. 2 gün kala iptal oldu. Çünkü kadrolu öğretmen gelince ücretli öğretmen direkt tabii diskalifiye oluyor.
evet.
Deprem bölgesinden de çok hani atama isteyen öğretmen olmuş. Buralara geldikleri için o atamalar da son günlerde belli oluyormuş. Olsun, nasibimde varsa eğer olur. Ben zaten hani bir şey isterken Rabbimden hep şöyle diyorum. Allah'ım hayırlıysa benim için hakkımda, hani evim için, ailem için hayırlıysa nasip et. Eğer hani hakkımda hayırlı değilse nasip etme diyorum. Onda da diyorum vardır bir hayır. Belki olacak olsa üzücü olaylar yaşayacaktım. Belki üzülecektim.
Evet.
Yani onun için ben hani hep olana yani boyun eğmişimdir. Çünkü hakkımda hayırlısıdır diye düşünüyorum. Hiç böyle isyan etmemişimdir. Tabii önce üzülmüyor musun? Üzülüyorsun. Üzüntüsünü yaşıyorsun. Ama asi gelmiyorum, isyan etmiyorum. Hayırlısı Allah'tan. Öyle yani.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok çok mutlu oluruz. Abonelikler ücretsiz. Hani kanala abone olduğunuz zaman sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Normal kendi Wi-Fi üzerinizden izliyorsunuz. Bildirimleri de açtığınızda ben her video yüklediğimde size bildirim geliyor. Girip izleyebilirsiniz. Kanalımın 1000 abone olması gerekiyor. 1000 aboneden sonra hani artık kazanca geçiyorum. Şu anda cepten yiyoruz. <laughs>
Dükkan zarar ediyor şu an.
Evet, dükkan zararda. 1000 aboneye el birliğiyle inşallah ulaştıralım.
İnşallah.
Ben de zaten eğer hani kanal şeye açıldığı zaman şu anda bir gün atıyorum, bir gün atmıyorum videoları. Eğer ki hani kanal açılırsa o zaman her gün de atabilirim ya da yine bu sisteme devam edebilirim. Onun için mesela benim kurban videosu daha yeni geldi. Hani geriden falan da gelmiş olabiliyoruz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar hepinizden.
Evet.
Hepinizi çok seviyorum.
Eleştiriye de açığız. Yani yorum yapabilirsiniz.
Ha, evet, videoda mesela çektiğim yerde sevmediğiniz yerler varsa hani çok uzatıyorsun, şurayı daha kısa tutabilirsin, burası böyle olabilir. Hani o tür yorumlara da açığım. Çünkü deneye yanıla öğreneceğiz. Ama yapıcı yorumlara açığız. Hani böyle eleştirmek için laf olsun diye eleştiriye değil. Hani kimisi böyle sadece vurur ya, kendi içinin şeyini döker dışarıya. O tür değil de yapıcı eleştirilere açığız. Çünkü herkes herkesi sevmek zorunda değil. Yani bizi sevmeyenimiz de olabilir, sevenimiz de olabilir. Sevenimiz başımızın üstünde, gönlümüzde yeri. Sevmeyenimiz de Allah'a havale ediyoruz. <laughs> Yani sevmeyen de bir şey bulmuştur, sevmiyordur. Onun için diyecek bir şey yok.
Şey diyorlar ya, sevenler can, sevmeyenler can.
Cancık ha, evet.
<laughs>
Ceyda ile Murat, evet cancık. Onlar cancık. <laughs> Yani onun için sevmeyene de ben hani bir şey diyemem.
Yani.
Herkes herkesi sevmek zorunda değil. Benim de sevip, çok sevdiğim, orta sevdiğim, az sevdiğim, hiç sevmediğim insanlar var yani. Onun için bir şey diyemiyorum.